Vatan, vatan diyerek ardık da dadaş olduk.
Vatan için nice can verdik de dadaş olduk.
Tarih boyu düşmana asla boyun eğmedik.
Allah diye cepheye vardık da dadaş olduk.
Vatanda şehit verdik, kefen dahi sarmadık. Kardeş dedik sarıldık, birbirimizi kırmadık.
Gece gündüz yürüdük, bir an dahi durmadık. Nice hain düşmanlar kırdık da dadaş olduk.
O günden Nenem Hatun dağı taşı inletti. Şan Türk'ün ünvanın bir kez daha inletti.
Atam gazi oldu. Hey, dedem de şehit yattı. Hainlerden hesaplar gördük de dadaş olduk.
Kazım Paşa Halit'te canımızı adadık. Al bayrağın rengini kanımızla boyadık.
Aziziye şahittir burçlarına dayadık. Düşmanı çevresinden deldik de dadaş olduk. on iki Mart'ta o gün yurdumuzu kurtardık.
Alçakların hepsine endekleri aktardık. Uyan hukuktan bu yana her alanda biz vardık. Fikirleri hayıra yorduk da dadaş olduk.
Doğuda sınırız biz. Erzurumlu dadaşız. Edirne'den ta Kars'a bütün yurtta kardeşiz.
Kimimiz gazi şehit, kimimiz de bektaşız. İkilik yapanları sürdük de dadaş olduk.
Analar balta satı, bizler de kılıç çaldık. Kükredik coştuk ama desturu haktan aldık.
Yurda kemlik yapana ilahi aşkla daldık. Cesaretle surları ördük de dadaş olduk.